Hepinize merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir video ile sizlerin karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif ederek bu tarz attığım dizi haberlerinden anında haberdar olursunuz. Bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuza geçelim. Videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Kalp Yarası'nı seviyorsanız videomuzu beğenin arkadaşlar. Kalp Yarası'nın yeni bölümünden çekilmiş güzel kareler geldi. Yeni bölümde neler yaşanacak ve neler olacak arkadaşlar? Yeni bölümde neler baş verecek? Evet, set arkası görüntülerini izliyorsunuz şu an. Evet arkadaşlar, yine güzel görüntüler geliyor set arkası Kalp Yarası'ndan. Çok güzel görüntüler görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an Yağmur Tanrısevsin'den, dizinin arşisinden güzel kareler geldi. Şimdilik arkadaşlar bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın.
DiziHaberleri.